Merhaba arkadaşlar, üçüncü bölümdeyiz.
Baba. Efendim kızım.
Hayatım ben markete gidiyorum.
Tamam hayatım, ben de mangalı yaktım. Baba mangal ne zaman hazır olacak? Birazdan hazır olacak kızım, az kaldı.
Ding dong.
Baba ben havuza girebilir miyim? Annen gelene kadar gir kızım. Ben de ben de ben. Sen balıksın zaten, hiç geri kalır mısın? Ben de ben de ben. Ben de kışım ama ben de gireyim.
Ding dong.
Kapı çalıyor kızım, bakar mısın? Bakıyorum babacığım. Çıkırt. Anne hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne aldın?
Özel.
Özel mi?
Evet.
Tamam.
Seninle ilgili değil, başkasının ilgili. Tamam mı? Sen böyle çekil.
Tamam. Ee, baba.
Sen deli misin?
Baba.
Yanıma. Özel bir şey konuşacağız bahçede.
Hayat. Hayatım. Çocuklar uyandı. Tamam, ben ilgilenirim onlarla.
Sana çikolata aldım. Sana çikolata aldım. Tamam mı?
Efendim çocuklar, uyandınız mı?
Burada saklan. Çuk.
Babacığım, biz televizyon izleyebilir miyiz aşağıda? Tabii ki izleyebilirsiniz.
Kızım, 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 kızım.
Efendim anne.
Hadi onu. Aa, aa.
Efendim anne.
Kızım, bak sana çikolata aldım. Burada saklan ya, arkadaşların görmesin çikolatanı.
Hmm. Anne onları da verelim mi?
Yok.
Verelim verelim.
Ama bölünmez çikolata o.
Baba.
Ben havuzdayım.
Aa, diğeri de uyandı. Hayatım sen çocuklara bak. Bir tanesi yüzme bilmiyordu onların. Uyandın mı sen? Del del.
Dur ben sana yüzmeyi öğreteceğim.
Baba biz televizyon izliyoruz. Tamam.
İstedin mi öğrenmeyi bakalım.
Ee, ne açalım? Çizgi film açalım mı? Evet. Hayatım. Hayatım hazır mısınız?
Biraz sıkılayım ya.
Birazdan çıkın kurulanın da çünkü mangal hazır olacak. Mangal pişmek üzere.
Tamam. Tamam biz banyo gidiyoruz.
Tamam, sen çocukları yıka. Ben de buraya oturayım bari. Baba çok acıktık. Tamam kızım, biraz sabredin. Daha taşınmamız yeni bitti. Eşyalarımızı yerleştirdik. Burası banyomuz. Burası yatak odamız.
Çocuklar gelin.
Burası salonumuz. Koltuklarımız ve mutfağımız. Masamızı bahçeye koyduk. Lambamız ve buzdolabımız. Bu yatak da çocuğumuzun odasına konulacak. Onu henüz yerleştirmedik. Şimdilik bahçede duruyor. Havalar güzel olduğu için sıkıntı yok. Hayatım geldiniz mi?
Geldik.
Tamam, mangal hazır. Haydi çocuklar, herkes sofraya geliyoruz babacığım.
Babacığım fırında bir şey var mı? Yok kızım. Bakayım, ha yokmuş, tamam. Geldik. Herkes geldi mi?
Geldi.
Hayatım şimdi gelecek, iki kişi eksik. Hadi çocuklar sofraya.
Bingo, bingo.
Hayır, havuz yok. Havuz yok. Yemeğe herkes. Biz hazırız babacığım.
Aa, bu eti benim yuvam mı?
Kız ay yanacaksın, mangal orası. Hadi. Herkes sofraya.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Kızım in oradan aşağıya.
Hmm, İnmeyeceğim arkadaşlar. Herkes kalksın, yangın var.
Kızım buraya gel.
Özel gücünü oğlum.
Buraya gel hadi. Çabuk, sofra hazır. Havuz yok, havuz yok buraya. Buraya gel çabuk. Bak Ice tea'ni de doldurdum.
Size söyleyeceğim.
Hadi kızım.
Baba, annemin sihrini öğrendim. Ee, benim kardeşime çikolata vermiş, buraya saklamış.
Ney? <gasps> Hayatım yemekten önce çikolata verme demedim mi ben çocuklara ya? Hadi. Hadi kızım sofraya. Bak hele bak. İyi yemesen. Hadi çocuklar. Herkese afiyet olsun. Afiyet olsun.